Hello, biz Virtus'uz, canımızın tatlıları, yeriz sizin götünüzü, bıcı bıcı Virtus'la.
Ne oluyor lan? Ü. Moda giremedi.
I'm sorry ha.
Nur'a gına geldi.
İçim yanar, içim kanar da.
Yeah. Is you. İşte böyle narsist karakterli insanlarız biz de, anlatabiliyor muyum? Her şeyi saniyesinde türetebiliyorum. Lanet olsun, çok zekiyim, aman tanrım.
Palavera bunlar, palavera.
Çek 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 çek.
Bu moment öyle bir andır ki dostum. Do you understand? Yes. Fuck you, bitches. Fuck your life.
Aysu parti kur, oy verelim.
Aşk kışkın. Bana diyorlar ki şu havalara bak. Sanki ejderhası var.
Ha, belki var.
Bunu sevdim.
Ne kadar komik.
Hayırdır lan?
I'm go. Yahoo. Still with you. Still with you. I'm not cool. Dun, dun, dun.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sevimli dostlar.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var.
Ürü ürü ürü
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Yetenek işte, yetenek.
Oh my God, Ronnie, YJ, Y Porsche, Y Rich, Y Horse.
내 심장을 때려 구소 뚜뚜르르 뚜뚜르르 뚜.
I'm sorry got da jomina domino zımba fake.
Davut! Davut! Kardeş şu Davut'u bir çağır ya.
Davut!
Evet. Hadi bakalım. Hazır mıyız gençler? Sen ve ben ay ışığında Parlayan yıldızlar süsleri şenlik tümde gecede. Sesli dalgadır başladığımız zaman bu çok harika oluyor. Merhaba Deniz, bizimle oyna.
Ya ne yapalım abi, öyle bir topluluk işte. İçeride oturuyor 4-5 kişi ama grubun içinde farklı insanlar. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Şego, Şego, I'm Pablo, Pablo.
Şimdi rapten çok emin değilim. Hani biraz zaman ve Aa!
Göklerde kartal gibiydim.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderes'i savundun.
Savunmadım. Savunmadım. Çıkar göster. Terbiyesiz. Ahlaksız adam.
Alçak, puşt.
Tebrikler, tebrikler. Salın artık beni. Hay sizin yapacağınız işe tüküreyim ben.
Sövme anama sövme.
Sen 3 milyar 750 milyon, sen bu parayı ne yaptın?
Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Aa, cringe oldum, okudum.
Virtus kanalı açık. İnsanlar gelip baksın. Biz de mutlu oluruz. Gelin Virtus'a.